İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Gazze'deki insani kriz sona ermezse ülkesinin Eylül ayında Filistin devletini tanıyacağını açıkladı. Açıklama Fransa'nın benzer bir karar almasının ardından geldi. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, İsrail'in Gazze'deki korkunç durumu sona erdirmek için somut adımlar atmaması, ateşkes sağlamaması ve Batı Şeria'daki ilhak planlarından açıkça vazgeçmemesi halinde Birleşik Krallığın Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin devletini tanıyacağını duyurdu. Starmer, Hamas'la İsrail arasında denklik kurulamayacağını vurgularken, Hamas'a yönelik taleplerin devam ettiğini, rehinelerin serbest bırakılması, ateşkes ilan edilmesi, Gazze yönetiminde rol üstlenmeme ve silahsızlanma şartlarının sürdüğünü belirtti. Karar, İşçi Partisi üzerindeki iç ve dış baskıların arttığı bir dönemde geldi. Fransa da benzer şekilde Eylül ayında Filistin devletini tanıyacağını açıklamıştı. İsrail, İngiltere'ye Filistin'i tanıma kararının Gazze'de ateşkese engel olacağı tehdidinde bulundu. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın X hesabından yapılan paylaşımda Tel Aviv yönetiminin İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın açıklamasını reddettiği belirtildi. Fransa'nın Filistin devletini tanıyacağını açıklamasının ve iç siyasi baskıların İngiltere hükümetinin tutumunu değiştirdiği iddia edilen açıklamada bu değişikliğin Hamas'ı ödüllendirmek anlamına geldiği ileri sürüldü. Açıklamada bu karar Gazze'de ateşkes sağlanması ve rehinelerin serbest bırakılması için bir çerçeve oluşturulması çabalarına zarar vermektedir ifadeleri kullanıldı.